Manşet. Gerçek çok net.
Kıymetli basın mensupları, 12 Şubat günü kahraman şehrimizin kurtuluş
Onda bir ikincilik olmuş.
He?
İkincilik olmuş o haberde.
100 yıl önce şanlı ecdadımız işgalci, sömürgeci Fransızlara karşı bir destan
Evet. Yani işte Allah yardım etsin. Tamam.
Ben desem
yazmışlar. Bu destan
onda bir ikincilik olmuş.
He?
kahraman şehrimizde anlamı çok büyüktür.
İkincilik olmuş o haberde.
Evet.
Çok büyük bir coşkuyla kutlanır.
Yani işte Allah yardım etsin. Tamam.
Biz de Kahramanmaraş milletvekilleri olarak AK Parti'nin değerli vekilleri Cihat Sezal Bey, İmran Kılıç Bey, Habib Öcal, Ahmet Özdemir Bey ve Milliyetçi Hareket Partimizin Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Sefer Aycan'la beraber bu yıl dönümü münasebetiyle sizlerle bir sohbet toplantısı yapalım, farkındalığı ortaya koyalım diye düşündük.
Ben desem
Gösterdiğiniz yakın ilgiye minnetlerimizi ve şükranlarımızı sunuyorum. Ayrıca Perşembe günü de İmran Kılıç milletvekilimiz Meclis Genel Kurulumuzda gündem dışı söz alarak bu çok anlamlı özel günün önemi hakkında bir konuşma icra edecekler genel kurulda. Değerli basın mensupları, hepimizin bildiği gibi her birimizin mensup olduğu Anadolu'nun kentlerinin çok özel kahramanlık hikayeleri vardır. Üzerinde yaşadığımız, özgür ve hür yaşadığımız albayrağın gölgesindeki bu vatanın çok değil 100 yıl önce sömürgeciler tarafından işgal edildiğini, bölünüp parçalanmak istendiğini, tarih sahnesinden silinmek istediğimizi kitaplardan okuyoruz. Birçoğumuz da büyüklerimizden o karanlık günleri bizzat dinlemiş bulunuyoruz. İşgal edilen şehirlerimizden bir tanesi de kahraman şehrimiz Maraş idi. İngilizler 22 Şubat 1919'da şehrimize geldiler. İşgalde bulundular. Daha sonra Fransızlara Musul karşılığında Musul'u kendileri alıp Maraş'ı Fransızlara bıraktılar. İfade ettiğim gibi kurtuluş hikayeleri şanlıdır ve çoktur şanlı tarihimizde. Ama bizim şehrimizinkinin birçok bakımından çok daha özel olduğunu, birçok eni içinde barıştırdığını ifade etmek istiyorum müsaadelerinizle. Mensup olmaktan, doğup büyümekten, yetiştiğimiz ortamdan, şehrimizden bu anlamda tevazu göstermeyeceğim. Gururla ifade etmek istiyorum. Bir kere Anadolu'daki kurtuluş hareketlerinin ilklerindendir. Kahramanmaraş Kurtuluş Hikayesi, Anadolu'da işgalcilere karşı ilk başkaldırı hareketinin ilklerindendir. Bu önemlidir. Maraş'ın kurtuluşu birçok şehrimize de örnek olmuştur, heyecan vermiştir, hareketin yayılmasına sebep olmuştur. Bizim şehrimizin kurtuluşunun ikinci özelliği tarih savaş sahnelerine geçmiştir. Tamamıyla halk hareketidir. Kahramanmaraş'ta yaşayan mazlum ecdadımız, fakir ecdadımız o günün şartlarında silahı olmayan ecdadımız kendisi örgütlenerek işgalci Fransızları şehirden atmıştır. Bilek gücüyle, iman gücüyle, birlik beraberlikle Fransız işgalcilerini şehirden sürmüştür. Bu anlamıyla da Kurtuluş hareketleri içerisinde özel önemi olan bir harekettir. Tabi bu destanda satır başları var. Her birimizin çocuklarımıza ayrı ayrı anlatması gereken, övünçle, gururla anlatması gereken özel hikayeler de var. Bunlardan bir iki tanesinden çok kısaca bahsetmeyi yararlı görüyorum tarihe not düşme adına. Biz Ermenileri Tebai Sadıka diye 1071'den itibaren Anadolu coğrafyasında birinci sınıf vatandaş gördük. İnancımız gereği, anlayışımız gereği birinci sınıf vatandaş olarak kabul ettik. Ama imparatorluk zayıf düştüğü dönemde maalesef komşularımız düşmanla işbirliği yaptılar. Bunlardan bir tanesi de Maraş'ta örnek vaka olarak yaşandı. Dönemin milletvekili, Hıncak Komitesi'nin faal üyesi Hırlakyan Agop, Fransızlar şehre gelirken Maraş eşrafından o dönem, şehrin davulcusu Abdal Halil Ağa'yı çağırır. İşte sana 10 akçe veriyorum, davul çal der Fransızları karşılamak için. 20 akçe der, 50 akçe der, uzatmıyorum. Maraş'ın davulcusu Halil Ağa, Abdal Halil Ağa namıyla bilinen Halil Ağa der ki, Hırlakyan, davulumun kasnağını altın doldursan bu iş olmaz der. Bu iş din bahsidir, iman bahsidir der ve reddeder. O baskı, ölüm tehdidine rağmen çok büyük ödülü reddeder. Maraşlı bunu bilir. Maraşlı bunun gururunu ve sorumluluğunu sürekli yaşar.
Gene bu Kurtuluş Hareketi'ndeki 22 gün 22 gece sürmüştür Maraş Hareketi. İki önemli olay da asla atlanmaması, unutulmaması gereken olaylardandır. Birincisi, şehrin fakiri Sütçü İmam. Mahallede o dönemde süt satarak geçinmektedir. Bakar ki hamamdan çıkan hanım kardeşlerimize devriye gezen Fransız askerleri musallat olurlar. Hamamdan çıkan Maraşlı kadınların peçelerini açmaya çalışır, yerde sürüklerler. O fakir ama imanı büyük, asil insan, ecdadımız, atamız, hepimizin ecdadı, Sütçü İmam ölümü göze alarak o Fransız askerini vurur ve önemli bir Anadolu'nun Kurtuluş Hareketi'ne silinmeyecek bir kıvılcım, bir ateş atar. Bir başka önemli olay, Fransızlar Ulu Cami'nin üzerindeki kalemizdeki bayrağımızı indirirler. Akşam bakarlar ki Fransız bayrağı asılmış. Kısakürek ailesinden, şehrimizin köklü ailelerinden Avukat Mehmet Ali Bey bunu görünce el yazısıyla birer mektup yazar şehrin eşrafına ve bu mektup sabahleyin Ulu Cami, Çarşıbaşı Camii, Sarayaltı Camii ve Arasa Camii'nin görünen yerlerine Mehmet Ali Bey'in yazısı asılır. Fransız bayrağı asılmıştır der. Cuma namazı için bütün halk Ulu Cami'ye gelir. Farzdan önce sünnet namazı kılınır, dışarıda birisi bağırır. Orada al bayrağımız yokken, Fransız bayrağı asılıyken burada namaz olmaz derler. Ve cemaat namazı kılmadan Allah Allah nidalarıyla, ellerinde silah yok, kaleye tırmanırlar. Fransız askerleri kaçar ve yerine al bayrağımızı tekrar diker, öyle cumaya geçerler. Bu da Anadolu'daki Kurtuluş Hareketi'nin önemli kilometre taşlarından bir halk katılımı olarak yerini almıştır. Bunlardan daha anlamlı olan bir hususu da arz etmeyi görev biliyorum anekdot olarak. 1925'te Kurtuluş'tan 5 yıl sonra bu Gazi Meclisi toplanır. Kahramanmaraş'taki Kurtuluş Hareketi'ne büyük katkı, etkinlik sağlayanlara madalya gönderelim derler.
Şehre yazı yazılır. Denir ki kahramanlıkta öne çıkanların isimlerini gönderin, biz onlara madalya vereceğiz. Şehirde araştırılır. Kim daha çok katkı yaptı, kim daha çok savaşta etkili oldu, ne yaptı diye. Gene ibretlik bir olaydır değerli kardeşlerim, değerli basın mensupları. Kahramanmaraş'tan Ankara'ya meclise gelen yazı da şudur. Talebiniz üzerine yaptığımız araştırmalarda bu şehirde Kurtuluş Savaşı'na eksik katılan bir tek kişi tespit edilememiştir. Bu şehir canıyla, başıyla, kadınıyla, erkeğiyle, zenginiyle, fakiriyle, genciyle, yaşlısıyla savaşmıştır. Madalyayı Maraş'ın kendisi hak etmektedir diye bir cevap yazılır meclise. Bunun üzerine övüncümüze vesile olan, sorumluluğumuzu artıran bir karar alır Türkiye Büyük Millet Meclisi ve der ki madalya bu şehrin kendisine verilmelidir der ve bizim şehrimizin kendisine, şahıslara değil, madalya takdim edilir. Hamdolsun o madalyamız bugün Büyükşehir Belediye'mizde korunmaktadır. Biz de böyle o şanlı ecdadın torunları olarak ifade etmekteyiz. Ben şehitlerimize başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere rahmet diliyorum. Sütçü imamlara, Rıdvan hocalara, birazdan arkadaşlarım başka kahramanlarımızın isimlerinden de bahsedebilirler. İsimlerinden bahsetmediklerimizden burada özür dileriz. Ruhları şad olsun. Minnetle, rahmetle anıyorum. Bu vesileyle bir başka hususa da dikkat çekmek istiyorum. Cumhuriyet'in kurulduğu dönemde değerli basın mensupları bir düşünürümüz der ki İmparatorluğun en çorak yerine Cumhuriyet kuruldu. Şam'dan İstanbul'a kadar doğru dürüst şehir yoktu der. Anadolu yorgun, Anadolu halsiz düşmüş, Anadolu sömürgecilerin işgalinde kalmış, Anadolu nüfusu savaşlarda kırılmış, 13 milyon gibi bir nüfusumuz kalmış geriye. Bir de bugünü geldiğimiz noktayı gurur duyma adına, mutlu olma adına, geleceğe pozitif bakma adına birkaç rakamla ifade etmek istiyorum. O çorak topraklarda, o yorgun topraklarda, o halsiz topraklarda, gençleri cephelerde telef olmuş bir milletin topraklarında nasıl bir devlet yücelttiğimizin Maraş örneğinden Sizlere dikkatinize sunmak istiyorum. Bugün Kahramanmaraş'ta değerli arkadaşlar sanayimizde SGK'lı 158 bin insan çalışmakta ve ekmek yemektedir. Maraş ciddi bir sanayi kenti olmuştur. Tarım kenti olarak bilinirken ciddi bir sanayi kenti haline gelmiştir. Türk ekonomisine önemli katkı sağlamaktayız. Tekstil ve ham maddeleri üretim ve ithalatında Türkiye'de 4. sıradayız. Türkiye ipliğinin 1/3'ünü biz üretiyoruz. Totalde tekstilde ise 4. sıradayız. Demir ve demir dışı metaller, tencere, tava, imalat, üretim ve ihracatında Türkiye 8.si hale gelmiş durumdayız. Çimento'da önemli bir yerimiz var. Kuyumculuk, altın işlemede İstanbul'dan sonra ikinci durumdayız. Ve birçok sektörde, ayakkabıcılıkta ve diğer birçok sektörde söz sahibiyiz. Totalde dikkatlerinize sunuyorum. 128 ülkeye ihracat yapma imkanına kavuştuk. Değişik sektörlerde. Tekstilde, çimentoda, tencere, metal eşyalarda Kahramanmaraş'ımız 128 ülkeye ihracat yapmakta. Sanayicimiz bu küresel dünyada dünya devleriyle rekabet etmekte. Her gün yeni arayış içerisinde yeni yatırımlar yapmaktadırlar. Bunda geleceğe pozitif bakmamız için de çok sebep olduğunu ifade etme anlamında Maraş örneğinden sizlerin dikkatinize sunmayı görev biliyorum. Bu vesileyle bir kere daha şanlı ecdadımıza rahmet dilerken asil milletimizi ve sizleri saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Ve sözü Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekilimiz, değerli hocamız Sefer Aycan'a bırakıyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın milletvekillerim, sayın basın mensupları, ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bugün 12 Şubat'ın arefesindeyiz. Tabii bugün onun yanında bir arada olmamız, milletvekilleri olarak bir arada olmamızın da çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. O günlerde 12 Şubat arefesinde Kahramanmaraş'ta nasıl birlik, beraberlik içerisinde hareket etmişse, bugün Kahramanmaraş Milletvekili olarak da birlikte huzurunuzda olmaktan gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum.
Evet, biraz evvel Sayın Milletvekilim bahsetti. Tabii Kahramanmaraş tarihinde önemli dönüm noktalarından söz etti. Bunları tekrar vurgulamak istemiyorum. Hakikaten çok önemli, tarihte önemli olaylardır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemiz bir oldu bittiyle işgal edilmiştir. Önce İngilizler tarafından, sonra da Fransızlar tarafından işgal edilmiş. Tamamen bir halk hareketidir. Daha organize olunmadığı bir dönemde Kahramanmaraşlılar kendileri organize olarak Fransız askerine karşı birlikte hareket etmiştir. Evet, bir talihsizlik de yaşanmıştır. O zamana kadar birlikte yaşadığımız, maalesef adını vermek istemiyordum ama mecburen söylüyorum, Ermeni kardeşler, o zamanki birlikte yaşadığımız, komşumuz olduğumuz, paylaştığımız, hayatımızı paylaştığımız insanların maalesef arkadan vurmaları ve Fransız askerleriyle işbirliği yapmalarıyla da olay çok ciddi bir şekilde bir sorun haline gelmiş. Ama Kahramanmaraşlı o gün birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmiş. Gerekiyorsa kendi evini yakmış, oradaki Fransızın veya Ermeni işbirlikçilerin uzaklaştırılması için kendi evini yakıp buradan kovulmalarına, gitmelerine sebep olmuştur. Tabii bir halk hareketi dedim. Dedelerimin kardeşlerinin o gün çoluğunu çocuğunu dağların eteğine bırakıp, Ahır Dağı'nın eteğine bırakıp hep birlikte mücadele ettiği, çok da donanımı olmadığı halde mücadele ederek Fransız askerini arkasına bakmadan gitmesini sağladığı için gurur duyuyorum Kahramanmaraş'taki dedelerimle, atalarımla. Orada emeği olan, canını, kanını, malını bu uğurda feda eden tüm dedelerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Tabii ki bu hareketin oluşmasında başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ona bağlı olarak hareket eden o zamanki eski askerleri, o zaman bir sivil kişi olarak aramıza katılmış olan kişileri, tüm kahramanları, biraz evvel adları söylendi, bazılarını da ben söyleyeyim. Aslan Bey'i, Mıllış Nuri'yi, Senem Ayşe'yi de rahmetle, minnetle anıyorum. O gün Türk kadını olarak da Senem Ayşe örnek olarak gösterilebilir. Ve o hareketten sonra Maraş Fransız işgalinden kurtulmuştur. Biliyorsunuz aslında Maraş çok eski bir yerleşim yeridir. Ta Hititlere kadar giden bir tarihi vardır. Ve daha sonrasında Dulkadiroğulları Osmanlı döneminde önemli bir merkezidir.
Dulkadiroğlu Beyliği'nin merkezidir. Ve bundan sonra da Maraş büyümeye devam etmiştir. Türkiye'nin 17. büyük ilidir. Hem bir tarım şehridir, hem bir sanayi şehridir, hem madencilik şehridir. Biz de bugün milletvekilleri olarak şehrimizin daha da iyileşmesini, daha ekonomik olarak kalkınmasını, daha refah içerisinde yaşaması için mücadele ediyoruz. İnşallah bu uğurda da hep birlikte daha da geliştireceğiz. Maraş'ın şu özelliğini belirtmek istiyorum son olarak. Maraş iklim olarak farklı iklimlerin kesiştiği bir noktadadır ve bildiğim kadarıyla Maraş'ta yetişmeyen hiçbir tarım ürünü yok. Sadece herhalde çay yetişmiyor. Onun dışında fındığı, kivi bile yetişen, pamuğu, çeltiği çok önemli olan bir tarım şehridir. Ama çok da önemli bir şekilde sanayi şehridir. İnşallah Maraş hak ettiği şekilde daha da gelişerek, daha ekonomik olarak kalkınarak daha huzurlu, daha mutlu bir şekilde yaşayacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, ben de 12 Şubat arefesinde kahraman şehrimin kurtuluş mücadelesini kutluyorum. Ne kadar onur duysak, ne kadar şeref duysak, Kahramanmaraş'ta olmak gerçekten bizim için bir ayrıcalıktır. Kadim bir medeniyeti vardır, kadim bir tarihi vardır. Kahramanmaraş'ta yiğit yetişir, vatansever yetişir. Kendi toplumunun değerlerine, ilkelerine bağlı insan yetişir. Az önce vekillerim gayet güzel ifade ettiler. Kahramanmaraş bir tarım şehridir. Kahramanmaraş bir sanayi şehridir. Ama Kahramanmaraş aynı zamanda bir turizm şehridir. Özellikle hepinizi Başkonuş Yaylamıza, Yedikuyular Kayak Merkezimize, Yavşan Yaylamıza ve ismini sayamayacağım Yeşil Gözümüze, ismini sayamayacağım doğal güzellikleri olan Kahramanmaraş'ımıza bekliyoruz. Aynı zamanda şunu da bir kadın olarak gururla belirteyim. Güçlü bir mutfağımız var. Gastronomi noktasında da kesinlikle Türkiye'de iddialı olan şehirlerden biriyiz. Hepinizi Maraş'ı tanımaya, sizlere Maraş'ı tanıtmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Bugün burada Kahramanmaraş'ımızın, kahraman şehrimizin kurtuluşunu Cumhur İttifakı milletvekilimiz ve AK Parti milletvekillerimizle birlikte bu mutluluğumuzu, bu heyecanımızı sizinle paylaşıyoruz. Ama iki genel başkan yardımcısı daha var. Aslında bugün bizimle olmalarını istediğimiz ve onlar da bizimle olmak istediklerini beyan etmişlerdi. Ancak her ikisinin de kendi genel merkezlerinde toplantılar olduğu için bu birlikteliğimize katılamadılar. Ama gönüllerinin bizimle birlikte olduklarını biliyoruz. O yüzden her ikisine de teşekkür ediyoruz. Hem AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal'a hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Biz şiirin ve edebiyatın başkentinden size sesleniyoruz.
Kim var denildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım diyebilen kahraman insanların olduğu kahraman şehirden size sesleniyoruz. Kahramanlığını bileğinin hakkıyla, alnının teriyle elde etmiş Kahramanmaraş'tan size sesleniyoruz. Sefer Aycan milletvekilimiz söyledi. Kahramanmaraş Türkiye'nin 17. büyük ekonomisidir. Ama 2020 yılında Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı açıkladı. Yatırımlardan aldığı pay oranında Kahramanmaraş şu anda Türkiye'nin 11. büyük şehridir. 2020 yılında kendi büyüklüğünün yarım katı daha fazla yatırımlardan pay almıştır. Bu haliyle en yakın komşumuz Gaziantep'i de geride bırakıyoruz. 17. sırada onlar yatırımlardan, 2020 yatırımlarından pay aldı. Ama biz 11. sırada pay aldık. Bu nedenle de bundan dolayı da hem Cumhurbaşkanımıza hem Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin kıymetli bakanlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve Habibe Hanım'ın da söylediği gibi kahraman şehrimizi görmeye ve tanımaya davet ediyorum sizlere. Hepinize teşekkür ederim.
Çok kıymetli basın mensupları, aziz milletimiz, değerli hemşehrilerimiz, şu anda biz Kahramanmaraş milletvekilleri olarak kahraman şehrimizin işgalden kurtarılışının 101. yıl dönümü dolayısıyla yeniden bir aradayız. Kahramanmaraş neresidir, nasıl bir şehirdir? Dağı, ovası, havası, oradadır her şeyin hası. Yıllanır dağlarında kar, mümbittir zümrüt ovalar. Güneş, toprak, hava ve su, bunlar bereket olgusu. Hepsi bulunur burada, eksiksiz ve bir arada. Kahramanmaraş'ımız bir tabiat, turizm ve tarih şehridir. Evvel Hititliler kurdu, Asur, Med, Pers devran sürdü. Bir ara Gurgum denildi, Markasi diye anıldı. Kapadoklarla Komnegan, Roma, Bizans geçti buradan. Ashab-ı Kehf de o anda uyur yerleri Afşin'da. Germanika Marasyon şereflendi İslam'la son. Sahabe döneminde Hazreti Halid orayı fethediyor. Sonra atalarımız Selçukiler orayı yurt ediniyor. Timur da bir ara oraya uğruyor. Dulkadiroğlu Beyliği orada uzun yıllar başkent yaparak orayı hüküm sürüyor. Sonra şanlı ecdadımız Osmanlı dönemi, sonra da Cumhuriyetimizin önemli bir şehri.
Atalarımız az önce milletvekillerimizin temas ettiği gibi tarihe şeref levhası olacak güzel mücadeleler verdiler. Bu mücadelenin örnek ve önder insanları oldu. Abdal Halil Ağa, Sütçü İmam, Rıdvan Hoca, Kısakürek, Mehmet Ali, atlı atsız şehitlerimiz, gazilerimiz. Şimdi bizler de bu hazirunla, bu milletvekillerimizle ve tüm halkımızla beraber İstiklal şehri Kahramanmaraş'ımızın hep beraberce istikbal mücadelesini veriyoruz ve atalarımızın yolunda bu mücadelemizde de ülkeye, dünyaya örnek başarılar sergiliyoruz, başarılar serdediyoruz. Bulmuş isek hangi şeyi? Gayretimizin ekmeği. Azdır böyle dünyada bil, istiklal madalyalı il, kendini kurtaran şehir, kahramandır çekmez kahir. Şu söz hep söylene gelir, kahraman ayakta ölür. O yüzden de namı kalır, tarihlere şanı kalır. Kahramanmaraş'ımızın kurtuluş mücadelesinde her türlü fedakarlığı yapan atlı atsız bütün şehitlerimizi, gazilerimizi ve kahraman ecdadımızı rahmet, minnet ve her türlü yüksek duygularla yad ediyor. Kahraman şehrimizin kurtuluşunun 101. yıl dönümünü tebrik ediyorum.
Öncelikle aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, bundan tam 101 yıl önce gencisiyle, yaşlısıyla milli mücadeleye katılan, vatanı, bayrağı, namusu için toprağını savunan tüm aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Kahramanmaraş, vekillerimizin söylediği gibi edebiyatın başkenti ve sanayinin başkenti. Bundan sonraki süreçte biz de milletvekillerimizle, hem Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilimiz hem AK Parti milletvekillerimizle birlikte Kahramanmaraş'ın daha iyi noktaya gelmesi için hep beraber mücadele edeceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Değerli hocam manileri okudu ama ben de bir dörtlükle bitireyim. Maraşlım, bir hamaset destanı nakşedildi bağrına. Yurdumun aslanları öldü iman uğruna. Ruhlarda bayraklaşan Allah için savaştır. Bu şehitler diyarı, işte bu yer Maraş'tır diyorum. Kurtuluşumuzun 101. yılını kutluyorum. Hem Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizi hem de aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Bir ikramımız var. Maraş'ımızın dondurması burada. Teşekkür ediyoruz.
Manşet. Gerçek çok net.